Bugün Brawl Stars'a gelen en büyük dengeleme güncellemesini göstereceğim.
Çıkar göster.
Siz fark etmemiş olabilirsiniz ama kırk tane dengeleme değişikliği geldi ve bazı karakterler çok güçlenirken bazı karakterler de çok güçsüzleştirildi. Başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Tabii efendim.
Arkadaşlar önce buff'ları sonra nerf'leri anlatacağım. İlk karakterimiz Edgar'la başlayalım. Edgar'a bir değil iki tane buff geldi ve ikisi de aksesuarlarına geldi. Uçuyorum aksesuarının bekleme süresi yirmi üç saniyeden yirmi bir saniyeye, geçici kalkan aksesuarının bekleme süresi de on dokuz saniyeden on yedi saniyeye düşürüldü. Yani her iki aksesuarını da daha hızlı kullanabileceksiniz. Charlie'nin süper doldurma oranı arttırıldı. Artık süperini yedi vuruş yerine altı vuruşta doldurabiliyor. Bence güzel bir buff ama Charlie için yeterli olmayacak. Bo'nun hiper şarj doldurma oranı yüzde otuz beşten yüzde kırk beşe yükseltildi. Aynı şekilde Emz'in de hiper şarj doldurma oranı yüzde otuzdan yüzde kırka yükseltildi. Bu iki karakter de hiper şarjlarını yüzde on daha hızlı doldurabilecek. Bu güncellemede bana göre en büyük ikinci buff alan Mo'nun temel saldırı doldurma hızı iki saniyeden bir buçuk saniyeye düşürüldü. Bu buff'la birlikte doldurma hızı yavaştan normale yükseldi. Bence bu dengelemeyle birlikte kullanım oranı da son onda olan Mo yeniden metaya girebilir. Max'in sinsi ayakkabı aksesuarının bekleme süresi on iki saniyeden on saniyeye düşürüldü. İstediği kadar düşürürsün. Bu aksesuar diğerine göre çok kullanışsız olduğu için yine seçilmeyecek. Shade'in ani korku aksesuarının bekleme süresi on bir saniyeden dokuz saniyeye düşürüldü. En büyük buff'ı alan karakter Finx'in hareket hızı arttırıldı. Ekstra olarak da temel saldırı doldurma hızı bir nokta altı saniyeden bir nokta üç saniyeye düşürüldü. Bunlar muazzam buff'lar çünkü bu dengelemelerle birlikte hareket hızı normalden hızlıya, doldurma hızı ise hızlıdan çok hızlıya yükseldi. Zaten güçlü olan Finx şu an yanıyor arkadaşlar. Kesinlikle oynayın. Tara'nın süper doldurma oranı on bir vuruştan on vuruşa düşürüldü. Tara da bence Charlie gibi çok zayıf. Daha sağlam bir buff gelebilirdi. Ve son buff'ımız da Lola'ya. Hiper şarj doldurma oranı yüzde yirmi beşten yüzde otuz beşe yükseltildi. Arkadaşlar nerflere geçmeden önce kısa bir duyurum var. Aktif olan etkinlikleri boş geçmeyen arkadaşları kulübümüze bekliyorum. Kulübe gelen arkadaşlarla birlikte kupa kasıyorum. Arada dostluk maçları da atıyoruz. Ben aktifim ama kupam yetmiyor abi derseniz de kupa limitini sizin için düşürebilirim. Şimdi videoya devam edelim. İlk nerfümüz Hank'le başlayalım. Artık hiper şarjındaki torpidolar yüzde elli daha az isabet ediyor. Bu muazzam bir nerf arkadaşlar. Çünkü Hank inanılmaz hiper şarjla meta'ya girmişti. Şu an hiper şarjı ilk haline göre çok etkisiz kalıyor. Kötü olmuş. Üzdü. Sutu'nun hız alanı aksesuarındaki taretin kendi kendine yok olma süresi otuz saniyeden on saniyeye düşürüldü. Bir büyük nerf de mister P'ye geldi. Hiper şarjındaki süper yardımcılar on saniyede yok oluyor. Hızları da bin dört yüzden bin üç yüze düşürüldü. Şu an hem daha yavaşlar hem de on saniyede yok oluyorlar. Hank gibi hiper şarj sayesinde meta'ya girmişti ama dengeleme yerinde olmuş. Çünkü süper yardımcıları gereksiz güçlüydü. Sam'in hiper şarj doldurma oranı yüzde kırktan yüzde yirmiye düşürüldü. Hiper şarjı hala güçlü, sadece daha yavaş olacak. Bu da yerinde bir nerf olmuş bence. Bea'nin sinir kovanı aksesuarının bekleme süresi on yedi saniyeden yirmi saniyeye yükseltildi. Poco'nun iki aksesuarına da çok fena nerf geldi. Akort cihaz aksesuarının bekleme süresi on altı saniyeden yirmi saniyeye, koruyucu notalar aksesuarının bekleme süresi on bir saniyeden on sekiz saniyeye yükseltildi. yedi saniye nedir ya?
Berry'nin temel saldırısıyla iyileşme oranı yüzde elliden yüzde kırka düşürüldü. Berry sanki çok güçlüymüş gibi nerf yemesi de saçma olmuş. Oli süperini beş vuruş yerine altı vuruşla dolduracak ve çifte numara aksesuarının bekleme süresi on yedi saniyeden yirmi saniye yükseltildi. Melody'nin hiper şarj doldurma oranı yüzde otuz beşten yüzde yirmi beşe düşürüldü. Juju'nun elementalis aksesuarındaki toprakta hasar azaltma oranı yüzde elliden yüzde otuza düşürüldü. Janet'ın hiper şarj doldurma oranı yüzde elliden yüzde kırka düşürüldü. Hiper şarjı çok hızlı doluyordu. Bu da çok yerinde olmuş. Gray'in baston aksesuarının bekleme süresi on sekiz saniyeden yirmi saniye yükseltildi. Lou süperini artık sekiz vuruş yerine dokuz vuruşla dolduruyor. Ee, burayı hızlı söyleyemediğim için yavaş söylemek zorundayım. Carl'ın sıcak egzoz... <laughs> Carl'ın sıcak egzoz, egzoz aksesuarı <laughs> bekleme süresi on beş saniyeden on yedi saniye yükseltildi. Leon'un gizemli lollipop aksesuarına da sağlam bir nerf gelmiş. Kendi kendine yok olma süresi on beş saniyeden on saniye düşürüldü. Squeak'in gerilme aksesuarının bekleme süresi on bir saniyeden on dört saniye yükseltildi. Evet, burayı da hızlıca söyleyemiyorum. Meeple'ın da Poco gibi iki aksesuarına da gereksiz bir nerf gelmiş. Meeple kuleleri aksesuarının bekleme süresi yirmi saniyede yirmi iki saniyeye yükseltildi. Abi kendi yazdığım metni okuyamıyorum. Böyle bir şey var mı?
Allah Allah.
Cinnet aksesuarının bekleme süresi de on altı saniyeden on sekiz saniye yükseltildi. Mortis'in hiperşarj doldurma oranı yüzde kırktan yüzde otuza düşürüldü. Bu da kesinlikle gerekliydi çünkü hiperşarjı bayağı güçlü. Rosa'nın büyüme ışığı aksesuarının bekleme süresi on saniyeden on üç saniye yükseltildi. Gelenin intikamcı ruhlar aksesuarının bekleme süresi on altı saniyeden yirmi saniye yükseltildi. Yani sanki çok güçlülermiş gibi bir de nerf yemeleri gerçekten bana çok saçma geliyor.
Sana ne la?
Bu karakterlerin buff'a ihtiyacı var. Buff'a.
Sana ne la?
Supercell'in bunu neden yaptığını gerçekten anlamıyorum arkadaşlar.
Sana ne la?
Belle'nin de aksesuarının bekleme süresi arttırıldı. Zula aksesuarı on yedi saniye yerine yirmi saniyede doluyor. Frank'in hiperşarj dolum oranı yüzde kırktan yüzde otuza düşürüldü. Chester'ın da aynı şekilde hiperşarj dolum oranı yüzde kırktan yüzde otuza düşürüldü. Ve son olarak Meg'in de hiperşarj dolum oranı yüzde kırktan yüzde otuz beşe düşürüldü. Video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu büyük güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bence bu tarz büyük dengelemeler sürekli gelmeli. Çoğu karakter çok uzun zamandır dengeleme almadığı için yeterince oynanmıyor. Beni desteklemek için abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.